Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda krema yok. Krema meşgul. Biz Yaren'le ikimiziz. Arkadaşlar, ilk öncelikle şunu demek istiyorum. Yaren daha önce video çekmiştik diye hatırlıyorum. Ha, köye hazırlık çantasında beraberdik değil mi Yaroş?
Evet.
Arkadaşlar mikrofonum çalışmıyor. Öyle bir uyarı vermek istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Arkadaşlar GS'li olanlara gelsin bu bileklikler. Sizi çok seviyorum GS'liler. Ama Beşiktaşlıları da seviyorum ya, kardeşlerim için. Her neyse. Yarın başlayalım mı?
Tamam.
1, 2, 3. Şimdi söyle.
Şimdi Buğlem bu günlüğünü kazanmak için
Evet. <laughs> O kızı, o günlüğüme başka şeyler de yazacağım.
Günlüğünü kazanmak için bu çarpmaları bilmek zorunda.
Oo, çok zor. Hepsini bileceğim.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir mola verip geliyoruz.
Arkadaşlar şu an Yaren bana orada göstermiyor. Bakın şöyle yanında da hiçbir şey yok. Chucky bebeği var. Biz Zeynep'i onu Chucky'ye benzetiyoruz arkadaşlar. <laughs> Sizden öyle diyelim. Evet Yaren başlayalım.
Tamam. 1 kere 2.
1 kere 2. 2.
1 kere 3.
3.
1 kere 7.
7.
1 kere 10.
10.
4 kere 4.
4 kere değil de kere sözcüğünün yerine tane desek olmaz mı? Tane mi?
4 kere 4.
4 kere 4. 16.
4 kere 8.
4 kere 8. <laughs> Yaren sıkıştırdın. 4, 8, 12, 16.
4 kere 8.
32.
Bakayım 4 kere 8. 32, evet.
Oh. <laughs> Arkadaşlar yanlış bileceğim diye çok korktum ha.
6 kere 7.
24.
Hayır.
Ya kaçtı? 42.
Evet, 42 idi.
Nasıl bir kafam var arkadaşlar. Şu an ayağım görüyor musunuz? Çoraplı ayak. <laughs>
Göstereyim mi arkadaşlar size de? En son videomdan sonra göstereceğim çarpmaları.
Evet, çok güzel. Yanında kızımız da var.
Göstereceğim Ha?
Kız da var. Yanında bak.
Ama arkadaşlar hepsini aklında tutamaz.
Tutamam.
Bak şimdi 8 kere 4, 8 kere 4.
Bir dakika. <laughs> Hayır.
Tutamaz dedim.
32. 32.
Bakın tutamaz. Nasıl da güle güle söyledi.
32.
9 kere 8, 9 kere 8.
72.
Versene kamerayı bana.
Hayır.
Arkadaşlar biz bir videoyu durdurup gelsek.
Evet arkadaşlar, bir şey konuştuk geldik.
Evet.
<laughs> Hala az önce ben diyorum.
Evet, hala Buğlem aynı Buğlem. Değişen bir şey yoktur.
Robota mı dönüştüreceksin 2 dakikada acaba beni yarın?
Ha?
2 dakikada beni robota dönüştürme şansın yoksa kesinlikle aynıyımdır.
Evet arkadaşlar, ben Buğlem'e dayıyorum çarpmadan.
Şimdi oradan <laughs> bakar.
Ya Buğlem ya.
<laughs> Dayı ben duvar falan mı ya?
Buğlem'e dayı.
Tabloyu bana dayıyor.
<laughs> Ya ne yapıyorsun yavrum ya?
Saçlarımı geri atıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi soruyorum.
Kapak olsun.
7 kere 7. Arkadaşlar size Hayır.
94.
Arkadaşlar söyleyebilir miyim be?
49. 49.
Bakalım. Allah, kamerayı kapattım. 77 kere 7 49'muş arkadaşlar.
49. Aslında arkadaşlar şöyle değil mi? Biz yer... <laughs> O arkadaşlar bakın bakın. Oradan bakarız biraz. Çaktırmayın, çaktırmayın.
Ha, ben de sana inandım. Evet arkadaşlar, şimdi ben Buğlem'e sormaya devam ediyorum.
<laughs> O günlüğü çok istiyorum. Çünkü bugün yaptıklarımı yazmam lazım arkadaşlar.
Bu günlüğü çok istiyor.
Ben o günlüğüm. <laughs> Benim günlüğüm ya.
Evet arkadaşlar, Buğlem'le biz böyle bir oyun oynamak istedik.
Bismillah.
Evet arkadaşlar, Buğlem'le biz böyle bir oyun oynamak istedik. Günlüğe bir şeyler yazmış, söylemek istemiyorum onlara.
Evet, ben de söylemek istemiyorum.
Evet. İzleyen çok kişi var.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika sonra güle güle, bay bay.
Ne oluyor ya?
6 dakikalık şey.
Tamam, kapatalım o zaman. Burada da video sona erdi.
Arkadaşlar bay bay. Bir tane daha soru sordu öyle ya.
Bay bay. Tamam.
Bay bay diyoruz hemen de.
9 kere 9.
9 kere 9. 81.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Ama bir tane daha atabiliriz şimdi belki.
Bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Umarım kanalımıza abone ol.
Diğer videomuzda çarpı.
Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Umarım bu <laughs> videomuzu beğenirsiniz. Sizleri çok seviyoruz.
<laughs>
Güle güle. Bu arada kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.